Merhaba kıymetli öğrenciler. Bugünkü dersimiz edat, bağlaç, ünlem konusu. Öncelikle edatın ne olduğuyla bir başlayalım bakalım. Neymiş bu edat? Bak şimdi klasik bir tanım var. Diyor ki tek başına bir anlamı olmayacak. Cümle içinde sözcüklerle veya sözcük öbekleriyle, söz öbekleriyle arasında anlam ilişkileri kuracak ve cümleye değişik anlamlar katacak. Tanımdan ben şunu anladım. Daha doğrusu üç şeyi gözümüzün önünde canlandıracağız. Edat lafını duyduğumuz zaman. Edatın diğer adı ilgeç, onu da söyleyeyim. Ama kaynaklarda görsem bile Milli Eğitim'in ve Ö S Y M'nin yaptığı hiçbir sınavda ilgeç denilmedi. Hep edat denildi. Bak, edat neymiş o zaman? Tanıma göre konuşuyorum. Ben önümdeki yazana göre söylüyorum. Veya bilinen edatın herkesçe bilinen tanımı üzerine ben yorum yapıyorum. Diyorum ki bak sana, edatın tek başına bir anlamı yoktur. Anladık mı burayı? Tek başına bir anlamı yoksa bunun cümle içinde diğer sözcüklerle ve sözcük gruplarıyla, sözcük öbekleriyle anlam ilişkileri kurar. Ve bulunduğu cümlede farklı anlamlar katar. Edatın işi budur. Birçok edatımız var. En bilinenleri koyu renkle yazdık oraya bak. Gibi, sanki, göre, kadar, için, ile, yalnız, ancak, sade, sadece, tek, bir, üzere, denli, değil, e doğru, e karşı, e karşın, e rağmen, e değin, e dek, e den dolayı, den başka. Bunları ezberlemenin imkanı bile yok. Şimdi şunu düşün. Gibi sözcüğünü sen, gibi sözcüğü sen anlamı var mı? Sana bir şey ifade ediyor mu? Mesela kalem sözcüğü, yazı yazmaya yarayan araç diyorsun. Kitap, işte okunacak herhangi bir şey. Bunları aklına getiriyorsun. Bir anlamı var. Ama gibinin bir anlamı yok. Yani edatın bir anlamı yok. Bunları gözünün önünde bulundur. Şimdi bunları tek tek açalım. Gibi. Edat mıdır gibi? Evet. Peki cümleye nasıl anlamlar katabilir bu gibi? Bak, dev gibi bir dev bir testere gibi sıra dağlar. Benzetmiş. Benzetmiş yani. Keskin, sivrilik bakımından testereye benzetilmiş. Demek ki cümlemize gibi benzerlik anlamı katabilirmiş. Arabadan indiği gibi koştu. Tezlik, acelelik anlamı katmış. Sami ile yedi gibi buluşacaktı. Yani aşağı yukarı anlamında, civarında anlamında, yaklaşıklık anlamında.
Herkesin anlayabileceği gibi anlat. Ben zaten o şekilde yapıyorum şu anda. Bak. Kaldır gibi herkesin anlat- anlayabileceği biçimde anlat. Kaldır gibi Sami ile yedi civarında buluşacaktık. Bak, bazısını yerini değiştirdiğin zaman, o sözcüğü getirdiğin zaman anlamlı oluyor. Ama cümle içinde mesela arabadan indiği gibi koştu, aceleyle koştu anlamında. Bunlar bu şekilde farklı farklı yöntemler deneyebilirsiniz. Kesin midir? Sen okuduğunu anlamaya odaklan. Akşam yağmur yağacak gibi. Tahmin. Senin de bana gönlün var gibi gibi diyor, değil mi? Barış Manço. Bak, tahmin ediyor. Olasılıkla söylüyor sana. Sanki. Sanki sözcüğü de benzerlik var. Sanki bir hayaletti bulutlar. Yani hayalete benzetmiş gördüğü şekli. Sanki bizimle gelecek de bak inanmıyor. Hava açacak sanki. Hava açacak sanki ile hava açacak gibi arasında hiçbir fark yok. Sadece oradaki edat farkı var. Gibi yerine sanki de getirmişiz bunu. Üç aşağı beş yukarı kullanılış şekli aynı. Göre. Bana göre sen haksızsın. Yani görecelilik. Burası İzmir'e göre daha güzel. Bak göre. Göre sözcüğü karşılaştırma yapılmış. Daha sözcüğünü ben olsaydım bu örnekte yazmazdım. Burası İzmir'e göre güzeldir deseydim daha böyle göre ön planda olurdu. Ayağını yorganına göre uzat. Yani yorganına göre, yani uygun, ona yakışır şekilde uzat. Kadar. Yarına kadar ödevimi bitirmeliyim. Yani süre anlamında. Süre anlamında. Parmak kadar çocuktun sen. Benzerlik anlamında, yani kapladığı alan bakımından, küçüklük bakımından parmağa benzetilmiş. Dün yüz kadar soru çözdüm. Yaklaşık yüz soru çözdüm gibi yani. Yaklaşık anlamında. Roman şiir kadar tat vermez bana. Yani romandan aldığı tatla şiirden aldığı tadı karşılaştırmış. Oraları görmüş kadar oldu. Yaklaşma. Aslan kadar kuvvetli bir çocuk. Onu yüceltme, onu derecelendirme, bir ölçme anlamı katmış.
İçinle devam edelim. Biraz dinlenmek için eve gitti. Biraz dinlenmek amacıyla eve gitti. Bunları biz amaç sonuç cümlelerinde işledik. Bu tür ifadeleri nasıl kullanacağını, amaç sonucu nasıl bulunacağını işledik. Biraz dinlenmek amacıyla eve gitti. Yani amaç anlamı var. Onun için çok çalışkan diyorlar. Yani onun hakkında çalışkan diyorlar. Eylül onun için hüzün demekti. Burada da yine bir görelilik var. Hastalandığım için dün gelemedim. Neden sonuç? Hastalanmam nedeniyle dün gelemedim. Suların kesik olması nedeniyle ödevimi yapamadım. Su kesik olduğu için ödevimi yapamadım. Hiçbir fark yok bu cümleler arasında. Hediyeyi al, annem için aldım. Yani onu düşünerek, ona ait olsun diye aldım. Bu eşyalar için kaç para verdin? Yani bunu almanın karşılığında kaç para verdin? Vatan için canımız feda olsun. Vatan uğruna, vatan yoluna canımız feda olsun. Birkaç gün için Bursa'ya gitmiş. Yani süre anlamı var. Birkaç günlük süreyle, birkaç gün zaman için anlamı katıyor. Üzereye bakalım. Ekranın sağ tarafına bakın. Sağ tarafına bakın. Üzere. Akşama gelmek üzere gidebilirsin. Yani akşam gelmek şartıyla gidebilirsin. Ders çalışmak üzere yol yurda gitmiş. Yani burada da amacıyla anlamı katmış. Ders çalışmak için dememiş, ders çalışmak üzere demiş. Burada amaç var. Karşı, e, kararlaştırdığımız üzere çalışırız. Yani o tarzda, o şekilde çalışırız. Güneş batmak üzere. Zaman anlamı var. Zaman anlamı var. Doğru sözcüğüyle bakalım. İhtiyar şu tarafa doğru gitti, şu yöne gitti. Sabaha doğru yağmur başladı. Yine zaman anlamı var. Yine zaman anlamı var. Karşı sözcüğüne bakalım. Karşı sözcüğü nasıl kullanabiliriz? Rüzgara karşı yürüyorduk. Bir yön. Babam sabaha karşı gelecek. Bir zaman anlamı var. Den başka, senden başka herkes pikniğe geldi. Yani senin dışında. Bu den başka çok fazla kullanılmaz. En azından için kadar kullanılmaz yani. Mesela ile bağlacı. E, ile edatı. Şimdi bağlaç olarak da kullanılabilir. Edat olarak da kullanılabilir. İle çok joker bir sözcük.
Burada basit bir mantığı var. İleyi kaldırdın, yerine V getirebiliyorsan, Y, V bağlacını getirebiliyorsan bağlaç olur. Getiremiyorsan ilgeç olur. Yani edat olur. Tekrar söylüyorum. İleyi kaldırdınız. V'yi getirdiniz. Mantıklıysa bağlaç, mantıksızsa edat. Tamam mı? Şimdi yarın gemiyle gidecekler. Yarın gemiyle gidecekler bir araç bildirir. Buradaki L. V getiremezsiniz orada. O yüzden ilgeç olur. Tavanı fırçayla boyadı. Tavanı fırça ve boyadı gibi olması lazım. Öyle bir şey olmaz. Yani fırça yardımıyla o bir gereç olarak onu kullanarak yapılmış. Bak, körle yatan şaşı kalkar. Bunu unutmayın. Körle yatan şaşı kalkar. Birliktelik. Araba hızla uzaklaştı. Bir durumdan bahsediyor. Köprü şiddetli yağmurla yıkıldı. O yağmurun etkisiyle yıkıldı. Bununla ilgili bir örnek daha verelim. İle ile ilgili. Evlerin yıkılmasıyla yollar kapandı. Yani neden sonuç var burada da. Evlerin yıkılmasının hangisi olacak? Neden? Neden kapandı yollar? Evlerin yıkılmasıyla. Sonuç ne? Yolların kapanması. Tamam. Yalnız sözcüğüyle devam edelim. Yalnız sözcüğüyle devam edelim. Şöyle başlığı da göstereyim. Şu şekilde daha rahat olsun. Şimdi yalnız sözcüğünün yerinde sade, sadece, tek ve bir sözcüklerinden mantıklı olanı getirebiliyorsan, bu dördünden birini getirebiliyorsan bu edattır. Yalnızı kaldırıp yerine sade, sadece, tek, bir sözcükleri getirebileceksin. Getirebildiğinse, yani mantıklıysa edat olur. Bunun yanında, bunun yanında sade, sadece, tek, bir sözcükleri yalnız anlamında kullanılsa o zaman da edat olur. Bak ne demek istiyorum. Ben bu dünyada yalnız seni sevdim. Sadece seni sevdim. Ne oldu? Edat oldu. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Sadece benim için bak. Yalnız sözcüğünü kaldırın, sadece anlamı kattı. Ben sade, bak sen sade beni dinle. Yalnız beni dinle. Ben sadece konuşmak istemiştim. Ben yalnız konuşmak istemiştim. Yani yalnızca.
Doğum günüme bir sen gelmemiştin. Bak, doğum günüme yalnız sen gelmemiştin. Tek sen misin ayrılan? Yani yalnız sen misin ayrılan? Burada tek sözcüğü değil, bir sözcüğü. Bak doğum günüme bir sen gel. Bunların hepsi edattır. Yalnız sözcüğünün yerinde ola ki bağ, yani ama sözcüğünü getirebildin. O zaman ne olacak? Bağlaç olacak. Seni dün çok aradım. Yalnız sana ulaşamadım. Bak ama sana ulaşamadım. Ama sözcüğünü getirdiğiniz zaman mantıklıysa oradaki yalnız sözcüğü bağlaç görevinde olur. Ancak sözcüğüne bakalım. Sadece olsa olsa en çok anlamında kullanıldığında edat olur. Sadece olsa olsa en çok anlamı kullanılıyorsa bu edat olur ancak sözcüğü. Hayır, kullanılmıyor. Yerine fakat getirebiliyorsam bağlaç olur. Bu soruyu ancak sen çözebilirsin. Bu soruyu ancak öğretmen çözebilir gibi örneklerde baktığınız zaman hangi anlamda? Sadece anlamında. Olsa olsa sen çözebilirsin. Hangi anlamda? Yine burada ne olacak yani görev bakımından yine edat olacak. Bu eski ev ancak on beş milyar eder. Yani olsa olsa en çok. Çok çalışmıştı ancak kazanamadı. Çok çalışmıştı fakat kazanamadı. Bak burada ne oldu? Edat olmadı, bağlaç oldu. Bu ayrıntıya dikkat. Rağmen, karşın, denli, değil, dolayı bağlaç e, edatlarına da bakalım. Uyarmama rağmen yavaşlamadı. Yani rağmen ifadesi bir şeyin tam tersini kasteder. Servetine karşın mütevazı yaşardı. Yani onun aksine, onun tersine. Dönünceye değin buradan ayrılma. Değin biraz daha zaman anlamı katar. Dek gibidir yani. Tatilde sabahlara dek uyumadık. Bu da yine bir edattır. Bu denli üzüleceğini bilmiyordum. Derece anlamı katmış. Yine denli sözcüğü de bir edattır. Değil biraz olumsuzluk katar. Hava çok soğuk. Kardan dolayı okul tatil edildi. Bu den dolayı kalıbıyla kullanılabilir daha çok. E rağmen, e karşın, eden dolayı dedik ya mesela.
Kardan dolayı, yani kar nedeniyle. Burada da neden sonuç anlamı kattığını gördünüz. Buraya kadar edatları bitirdik, anladık, bağlaçlara geldik. Peki bu bağlaçlar neyin nesiymiş onları görelim. Edatın tanımıyla benzer. Bak, yine tek başına anlamı yok. Yine aynı, burada da yine cümle içinde anlam kazanacak. Yine tek başına anlamı yok. Yine cümle içinde anlam kazanacak. Bağlaçı görev, cümlede görevi ne? Aynı görevde sözcükleri, cümle içinde aynı görevde sözcükleri, söz öbeklerini veya cümleleri birbirine bağlayacak. Ve bağlacıyla başlayalım. Şimdi Eylül ve denizden vazgeçemiyordu. İkisi de isim türünde sözcükler bunların. İsim türünde sözcükler bunlar. O zaman ne oldu? Aynı türden sözcükleri, aynı görevde sözcükleri birbirine bağlamış diyeceğiz. Yarın akşam sen ve ben burada olmayacağız. Şimdi sen ve ben, biz zamirleri gördük. Biz tamamen hiçbir şekilde tesadüfi konu anlatmıyoruz. Bu sıralama bir belli bir sıraya göre gidiyor bak. Ben sana bunu anlayayım, en başa koyardım. Sen derdin ki zamir ne hocam? Sabır. Yarın akşam sen ve ben burada olmayacağız. Sen ve ben sözcükleri kişi zamiri değil mi? E bu V bağlacı ne yaptı? Zamirleri birbirine bağladı. Ahmet çalışkan ve dürüst bir insandı. Çalışkan ve dürüst insan. Bak sıfat. Nasıl insan sıfat? Niteleme sıfatı. Gördün mü bak V bağlacı sıfatları birbirine bağladı. Yorgun ve üzgün görünüyorsun. Fiile sorduğun nasıl sorusunun cevabı, eğer fiile sorduğun nasıl sorusunun cevabı zarfı verir. Sor bakalım, görünmek fiil mi? Evet. Eski bilgilerini yokla. Nasıl görünüyorsun? Yorgun ve üzgün. O zaman zarfları birbirine bağlamış. Çocukluk günlerine ve eski mahallesine özlem duyuyordu. Bak. Çocukluk günleri. Belirtili isim tamlaması değil mi bu? Yoksa belirtisiz mi? İyi düşün. Çocukluğun demedim bak. Çocukluk dedim. O zaman belirtisiz diyeceksin. Belirtisiz isim tamlaması. Eski mahalle sıfat tamlaması. Söz öbeği de değil, tamlama ya. Tamlama tamlama. Söz öbeği deyince kafanız karışmasın. Bildiğin tamlama arayacaksın. Ne oldu? Birbirine bağladı. Arkadaşın geldi ve seni sordu. Geldi ve seni sordu. Bak iki tane cümle, iki yargı. Bunları birbirine bağlamış oldu.
L bağlacına biraz da bakalım. Ondan sonra veya, ya da, ya, yahut ve yahut'a bakalım. İle bağlacıyla devam edelim. Yerine V getirebiliyorsan bağlaç, getiremiyorsan ilgeçtir. Yani edattır. Neyin yerine? İlenin yerine. Annenle baban yarın mutlaka gelsin. Annen ve baban mutlaka gelsin. Bağlaç. Kardelen ile Erguvan'ı çok kullanıyordu şiirlerinde. Kardelen ve Erguvan'ı çok kullanıyordu şiirlerinde. Ne oldu? Ve burada bağlaç oldu. Bağlaç oldu. Veya, ya, ya da, yahut veyahut. Roman veya şiir okuyoruz. Mutlaka gelir diyorsun. Ya gelmezse? Hemen sus ya da dışarı çık. Bana sık sık mektup yaz yahut telefon et. Ders çalış veyahut biraz dinlen. Burada ya onu ya onu gibi buradaki bağlaçların cümleye kattığı anlam. Yalnız bağlacına bakalım. Güzel bir ev, yalnız şehre uzak. Bir karşıtlık anlamı var. Parayı veririm yalnız yarın getireceksin. Bak şart koşuyor. Yine bağlaç. Ancak bağlacına bakalım. Akşam size geldim ancak sen yoktun. Yine karşıtlık. Sahile git ancak çok kalma. Burada da yine ne var? Koşul var. Yalnız ve ancak mantıken birbirine benziyor. Ama bağlacına bakalım. Eski ama sağlam bir köşktü. Yine karşıtlık var. Denize girebilirsin ama çok açılma. Yine koşul var. Temiz ama çok temiz bir yerde burası. Pekiştirme var. Fakat lakin ne var ki'ye bakalım. Sinemaya gittim fakat film bitmişti. Yani bir karşıt bir durum var. Ceketimi giyebilirsin fakat kirletme. Koşul var. İşim bitti lakin servis gelmedi. Yine karşıtlık var. Yani be karşıtlıktan kasıt şu. Beklediği durumun tam tersinin olması. Çok zeki, ne var ki ders çalışmıyor. Burada da yine bir karşıt durum söz konusu. D bağlacına bakalım. Şimdi eğer ki D bağlacı, yani bağlaç görevinde bir D varsa orada muhakkak onun ayrı yazılması lazım. Bunun kesinlikle T T şekli yok. Bağlaç olan D dediğinde bunun ötesi yok yani. İlacı içti de ağrısı biraz dindi. Yani ağrısını dinmesinin nedeni olarak ne gösterilmiş? İlacı içmesi. O romanı ben de okudum. Yani ben de senin gibi okudum. Eşitlik gibilik anlamı. Bunu da mı yapacaktım? Şaşırma.
Sen işe gireceksin de para kazanacaksın da alay, ona inanmama anlamı var. Akşam gelme de göreyim seni. Korkutma, tehdit var. Pilav da pilav olmuş hani. Bir övgü, bir abartma var. Bile ve dahiye bakalım. Daha doğrusu dahi. Kısa söylememiz gerekir. O şarkıyı ben bile, o şarkıyı dinlerken ben bile ağladım. Pikniğe öğretmenlerimiz dahi gelecek. Burada bu şekilde az da olsa bununla kullanımlarını söyleyelim. Gelelim şimdi ki'ye. Bak şimdi. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum kısmı bir cümle, geri kalanı diğer cümle. Yani bir ikinci cümle. Gözlerimin rengini unutmuşsun. Yani düz cümle yap bunu. İki cümleyi birbirine bağlamış oldu. Ki bağlacı. Ki bağlaç görevindeyse muhakkak ayrı yazılır. Ki'nin yazımında bunları anlattım ben. Lale ki baharda açan nadide bir çiçektir. Orada açıklama yapıyorum. Deniz bugün öyle güzel ki pekiştirme var. İnsan bu kadar umursamaz olmaz ki. İnsan bu kadar umursamaz olmaz ki. Yakınma var. Adam yorulmuş ki izin istiyor bak. Nedenini soruyor sana. Gözümü bir açtım ki hastanedeyim. Şaşırma. Ders çalış ki sınavı kazanabilesin. Koşul. Burada da mesaj veriyorum bak. Oysa, oysa ki, halbuki. Oysa sanatçılar halkın içinde olmalıdır. Oysa ki biz seni çok beklemiştik. Çok çalışıyorsunuz, halbuki dinlenmeniz gerekiyor. Bunlar da bu diğer bağlaçlar arasında. Madem, madem ki, meğer, meğer ki, meğerse. Biz zaten bir kod yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Son bahçe mi diye. Yani ki'lerin bitişik yazıldığı durumlar vardı istisna olarak. Bu meğer ki ile madem ki zaten orada söyledik hatırlıyorsanız. Bunların yanında madem sözcüğü var. Meğer sözcüğü, bir de meğerse var yani. Bu çok bir farklı bir durum yok ortada. Madem küstün, dargındın, neden mendil salladın? Madem ki bana inanmıyorsun, anneme sor. Meğer bizi yıllardır oyalıyormuş. E meğer yerine madem ki olmaz tabii. O yanlış yazılmış madem ki. Meğer bizi yıllardır oyalıyormuş olacak orası. Meğer ki olaydan hiç haberi yokmuş. Meğerse okula gitmemiş bugün.
Öyleyse, çünkü, hatta, yoksa, iseye bakalım. Bunlar da yine bağlaçlar arasında. Yalan diyorsun sözlerime, öyleyse ispatla. Uludağ'a gidemeyeceğim çünkü çok işim var. Dün babam geldi, hatta sana selam söyledi. İyi giyin yoksa üşürsün. Ben güzü, o ise baharı sever. Bu bağlaçtır bunlar. Neden bağlaç? Çünkü iki cümlenin arasında yer almış. Bunları sakın ola ki edatlarla karıştırmayın. Burada ne ne bağlacı var. Anlamları kattığı anlamlar bakımından bilmek gerekiyor. Ne gelen var ne giden. Ne lale ne gül, Eylül'de Eylül. Buradaki ne ne bağlacının amacı ne? Cümleye olumsuzluk anlamı katmak. Olumsuzluk anlamı katmak. Yine ne kızı verir ne dünürü küstürür. Bu da yine bir olumsuzluk. Yani ikisini de yapmaz diyor. Bir bire bakalım. Yeryüzünde bir sen bir ben varız. Burada tekrarlı bağlaç diye geçer bunlar. Bu şekilde kullanılır. Hem hem, gerek gerek, ister ister, olsun olsun, ya ya, bunlar da yine tekrarlı bağlaç şeklinde ifade edebiliriz. Bunların kullanımı da bir bir bağlacıyla, n n bağlacıyla hemen hemen aynı. Yani bir kere bağlaç olduğunu bil zaten. Hem suçlu hem güçlü. Gerek bugün gerek yarın toplantıya gelebilirsiniz. İster inan, ister inanma. Roman olsun, şiir olsun, ikisini de çok severim. Ya burada bekle ya eve git. Evet, bu konuda son başlığımız ünlem. Ünlemin amacı ne? Okuduğun zaman cümleyi sevinmek, coşma, kızma, acıma, şaşma, korkma gibi duyguları bildirir. Seslenme, buyruk gibi durumları bildirir. Ya da size doğadaki bulunan sesleri yansıtır. Ünlemin üç işlevi varmış. bir. Duygu anlatır. iki. Durum bildirir. üç. Sesleri yansıtır. Vah vah dedi doktor. Üzülme var. Acıma var. O zaman duygu. Of anam of. Burada ne olabilir? Of anam of, biraz bir yorgunluk, bir bıkkınlık belki olabilir. Yine duygu bildirir. Ah o kadrini bilemediğim günler, bir pişmanlık var değil mi? Yol verin adağlar, yâre kavuşayım. Aman geç kalmayın. Bıktım be. Bravo, çok güzel konuştun.
Ünlemlerin kullanımlarından sonra gelecek o noktalama işaretlerine de dikkat edin. Bakın bravo'dan sonra mesela virgül kullanıp sonda da virgülü e, şey ünlemi atabilir sona. Buna dikkat edin. Mesela e, hemen oradaki ünlemden sonra da, yani ünlem olan sözcüğün sonunda da ünlem işareti kullanılabilir. Bunları konuşuruz daha ileride. Zaten bunları yazım kurallarında da anlattım. Orada da dinleyebilirsiniz. E sus artık. Eh başa gelen çekilir. Elveda ey güzel gençliğim gibi örneklerde de yine ünlemleri görüyorsunuz. Şimdi artık konumuzun sonuna doğru yaklaşırken eyvah otobüsü kaçırdık. Hey gidi günler. Oh dünya varmış be. Uf elime iğne battı. Burada yine ne olacak bunlar? Ünlem türünde sözcükler olarak karşınıza gelecekler. Burada bir burada bir uyarım var. Dikkat edin. Dikkat edin buna. Şimdi ah sözcüğünü isim olarak kullanabilir miyim ben? Yani bu görevde kullanabilirim. Nasıl kullanabilirim hocam? Böyle şey olur mu? Bak şimdi. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste diyor sana. Orada artık isimleşmiş o ah sözcüğü. Ek almış, isim olmuş. Aman sözcüğü normal şartlarda ünlemdi. Ama amansız bir hastalık dedin, ek getirdin. Artık ne oldu? Nasıl hastalık? Sıfat, niteleme sıfatını sen biliyorsun artık bulmayı. Nasıl hastalık? Amansız bir hastalık. Ne değeri kazandı cümlende? Söyle. Sıfat değeri kazandı tabii ki. Edat, bağlaç, ünlem konusunu da burada noktalamış olduk. Bu konuyla ilgili mutlaka soru çözmeniz gerekiyor. Çözemediğiniz sorularda bana sormanız gerekiyor. Hepinize başarılar.